Merhabalar arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hangi konu? Şimdiki konumuz logaritma, ÖSYM tarzında sorulara devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ışığımızı da yaktık. Yeni yeni şeyler öğreniyoruz. Haydi başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar, 3 ile artı sonsuz aralığında R'de tanımlıymış. Fx bu verilmiş. Fonksiyonla ilgili. Arkadaşım şöyle bir şey gördüğünüzde fonksiyonu ben çiziyorum. Bu nedir? 3'te asimtot var. Nasıl? Bir düşey asimtotumuz var arkadaşlar. Burası hangi nokta? 3 noktası. Evet ama bu noktayı kesmemesi lazım. O zaman bu noktayı kesmeyeceğim. Ve dikkat edin arkadaşlar, şurası. Burası logaritmanın burası 1 ile büyükse artandır. O zaman şöyle bir şey olacak. Şöyle gidecek. 1'de 0 aralığındaysa azalandır. Artan olduğunu gördünüz arkadaşlar. Tamam. Grafiğimizi çizdik bu. Peki x şurası ne olacak? X'in yerine ben ne yazmam lazım? Buranın 0 olması için şuranın 0, buranın ne olması? 1 olması lazım. X'imiz ne oldu o zaman burası da 4 olmuş oldu arkadaşlar. Hadi ben grafiğimizi çizmiş oldum. Y eksenini kesmez. Doğru. Y ekseni hiçbir zaman kesmiyor. Çünkü şunu geçemeyecek bu tarafa doğru. Bu doğru. Daima artandır. Artan olduğunu söyledim. Daima artandır. İçine fonksiyondur. Hayır arkadaşlar. Bu noktadaki her yer bakın arkadaşlar örten fonksiyon. Açıkta bir eleman kalmıyor. Örten bir fonksiyondur. O zaman sadece 1 ile 2 doğru. Geldim ikinci sorumuza arkadaşlar. O ne oluyor ya? O niye oynuyor böyle? Allah Allah. Işıkta sıkıntı var herhalde. Devam edelim. Bakalım arkadaşlar. Hoşuma gitmedi ya. Güzel çekiyor mu bilmiyorum. Ben görüntüyü görüyorum. Hoşuma gitmedi. Fonksiyonun tersini istiyor. Arkadaşlar kuralım neydi? X ile Y yer değişti. Burası x oldu. X eşittir 2 eksi e üzeri y eksi 1 oldu mu? Tersini alırken bunu yap. Sonra y'yi yalnız bırak. Bırakıyorum. X eksi 2. Eksiyle çarpıyorum. Eksi artı oldu. İşte e üzeri y eksi 1. Y'yi aşağı indirmem lazım. O zaman ln 2 eksi x eşittir. Ln'ini aldım. Ln e üzeri y eksi 1. Y aşağı iner artık. Ln 2 eksi x eşittir y eksi 1. Eksi 1 bu tarafa attım. Artı 1 oldu. Cevabımız gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geldik. Oo, tersini istiyor benden. Arkadaşım x ile y yer değişti. Burası x oldu. Burası y oldu. 2x eşittir ln 2y eksi 3. Her tarafın şu e'yi söküp bunun altına atıyorum. Y yalnız dışarı çıkartmam E üzeri 2x eşittir 2y eksi 3. Eksi şu tarafa attım. E üzeri 2x artı 3 bölü 2 cevabım karşıma gelmiş oldu arkadaşlar.
Şimdi şu sorumuza geldik. Arkadaşım şu değil miydi? Açı ortayla buranın buraya oranı logaritma 2 tabanda x artı 1 bölü logaritma 2 tabanda x eşittir. Logaritma x tabanda 5 bölü logaritma 6 tabanda 5. Haydi düzenlememizi yapalım. Şurayı dikkat düzenlerseniz arkadaşlar. Şurada burası ne olur? Logaritma taban değiştirirsem x'e x artı 1 olur. Burası 1 bölü logaritma. Şurası nedir? Şunu şöyle yazayım. 1 bölü logaritma 5 tabanda x. Burası 1 bölü logaritma 5 tabanda 6 oldu mu? Bunu da çevirirsem logaritma arkadaşım ne oldu? Tabanları çevirdik biz. 5 tabanında 5 tabanında ne oldu burası? Logaritma 1, logaritma 5 tabanında. Bunu ters çevirirsem şöyle yukarı gelir. O zaman x tabanında ne geldi? 6 gelmiş oldu. Yani şunu şöyle göstereyim. 1 bölü logaritma 5 tabanda x bölü 1 bölü logaritma 5 tabanında 6 değil mi? Ters çevirsem yukarı gelir. Logaritma 5 tabanında 6 bölü logaritma 5 tabanında x. Bu da nedir? X tabanında 6 yapar arkadaşım. Tabanla şunlar gider, hop hop gitti. X artı 1 6 ise x ne oldu? 5 olmuş olur arkadaşlar. Artı ise çarp bunları, logaritma 8 tabanda 1 eksi cos kare x oldu mu? Sonra yerine yaz logaritma. Arkadaşım ibre sallanıp duruyor şey ya. Uf, canım sıkıldı. Keşke yapmasın. Eksi kosinüs kare pi bölü 6. O da 30 yapar. Kök 3 bölü 2'den. O da ne yapar? Logaritma 8 tabanda 1 eksi 3 bölü 4 yapar. Burada yaparsanız logaritma 8 arkadaşlar ne olur? 1 bölü 4 yapar. Düzenlemem yaparsam 2 üzeri 3, 2 üzeri eksi 2. Tabanlar aynıysa bunlar bu paya paydaya gelir. Burası da paya gelir. Bu olur arkadaşlar. Bu da bu. Serbest piyasadaki altının gram fiyatı her yıl ortalama %25 artmaktadır. Ne demek istiyoruz şu. Ben x liram olsun. X lira artırmam için %25'ine 1 bölü 4'ten 1 bölü 4 oldu mu? Birinci yıl 1 bölü 4. İkinci yıl yine 1 bölü 4. Üçüncü yıl yine 1 bölü 4. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Kaç tane olsun? Y tane olsun. Kaç yıl olduğunu bilmiyorum. Kaç katına çıkıyormuş? Buna göre kaç yıl sonra diyor. Gram fiyatının bugünkü fiyatın 5 katı, bunun 5 katı olacakmış. Hadi şöyle düzenleyelim o zaman. X çarpı 1 bölü 4 üzeri y eşittir 5x oldu. Hadi şunlar giderse her yıl ortalama %25, her yıl ortalama %25 artmaktadır. Bu %25.
Artırırsam 5x bölü 4 yapar. Pardon arkadaşlar. Şurası x artı x bölü 4 olur. Bu 5x bölü 4, 5x bölü 4 bu şekilde gelir arkadaşlar. O da cevabımız şurası 5 bölü 4, 5 bölü 4 her zaman artar. Evet, şuraya geldim. Burada şunlar gitti. Evet, burayı düzenlersem logaritma y'yi aşağı indirmem lazım. 5 bölü 4 tabanda alırım. Burası 5 bölü 4 tabanda y eşittir logaritma 5 bölü 4 tabanında 5 oldu. Burası y aşağı indi. O zaman y eşittir logaritma 5 bölü 5 tabanında 5 bölü 4 oldu. Bu da ne yapar arkadaşlar? Taban değiştirirsem logaritma 5 bölü logaritma 5 eksi logaritma 5 Ceyhan cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Şurayı anladınız mı arkadaşlar? Bak x'te her yıl bu paranın %25'i kadar artıyor. O zaman her yıl artışımız ne oluyor? 5x bölü 4 oluyor. Diğer yılda bunun 5 bölü 4'e kadar artacak. Yine 5x bölü 4 artacak. Anlaşıldı mı arkadaşlar? O zaman bu şekilde 5x 5 bölü 4 çarpı 5 bölü 4 çarpı 5 bölü 4 yer yıl bu şekilde devam eder. Bu gelir. Evet, şimdi şu sorumuza geldik arkadaşlar. Evet, hemen şununla şunu al buraya. Şununla şunu yer değiştir. X kare oldu mu? Artı. Kuralımız şu arkadaşlar. A tabanında logaritma x tabanında ne olsun? Evet, şurası A olsun, burası Y olsun. Bu ne oluyor arkadaşlar? Şununla şunu yer değiştirebilir. Y oluyor. Evet, burada bu. Şunu şuraya attım, bunu aşağı aldım. X eksi 1 geldi, eşittir 11. O zaman x kare artı x eksi 12 çarpanlarını ayırırsam arkadaşım 4'e eksi 3 oldu. O zaman x eşittir eksi 4, x eşittir 3. Arkadaşım eksi 4'ü alamam. Burası tanımsız yapar. X 3 olur. Cevabımız bu gelmiş olur arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. Tersini mi istiyor bize? Hayır. A tanım f fonksiyonu için A değeri kaçtır diyor. Arkadaşım hemen şuraya geldim. Bu ne oraya ipleyip dur, sallanıp duruyor ya. Tanımlı olduğu tersi de aynı olmak zorunda arkadaşım. Hemen geliyorum. Şurada şurayı yapalım. Evet. Burası x, burası y oldu. 2x eksi 12 eşittir 3 üzeri y. Her tarafın logaritmasını alırsam logaritma 3 tabanında 2x eksi 12 X eksi 12 eşittir ne oldu burası? Y oldu. Fonksiyonu bulduk mu? Fonksiyonumuz bizim buymuş. R'den tanımlı. O zaman bunun tanımlı olması için burası ne olması lazım? Buranın 0 olması için 6 olması lazım. 6 açık aralık gitmesi lazım. Cevabımız bu gelmiş olur arkadaşlar. Evet, şimdi fonksiyonun her x gerçel sayısı için tanımlı olduğuna göre A'nın en geniş aralığı. Arkadaşım burası neydi? Sıfırdan büyük değil midir? Sıfırdan büyükse daima pozitif olması için diskriminantın sıfırdan küçük olması lazım. B kare eksi 4 A, A eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı A'mız 1, C'miz A artı 2 sıfırdan küçük olmak zorunda. Evet arkadaşım geliyor. Yaparsan A kare eksi 2A artı 1 eksi 4A artı 8 sıfırdan küçük. A kare eksi 6A eksi 8 burası eksi 7 sıfırdan küçük. Köklerini vurursan çarpanları buraya eksi 7'ye 1, 7'ye eksi 1 olur. Evet, bizden artı eksi artı bizden şu aralığı istiyor. Cevabımız bu gelmiş olur arkadaşlar. Bu da bu. Evet, şimdi bu sorumuza geldik. Oo, harika bir soru daha geldi. Haydi bakalım düzenleyelim. 5x 1 bölü 5 eşittir 15x çarpı 1 bölü 15'in karesi. Düzenlemenizi yaparsanız 5x bölü 15 üzeri x eşittir 1 bölü 45 yapar arkadaşlar. Şurayı düzenlersem ben 1 bölü 3 üzeri x eşittir 1 bölü 45. Arkadaşım ben bu x'i indirmek için logaritma 1 bölü 3 tabanında alıyorum. Logaritma 1 bölü 3 tabanında 1 bölü 45 oldu. Şurası 1 yapar. X eşittir. Şu birler aynı olduğu için ters çevireyim hepsini. Logaritma 3 üzeri eksi 1, 45 üzeri eksi 1, eksi 1'ler gider. Logaritma 3 tabanında 45 cevabı karşımıza gelmiş olur arkadaşlar. Şimdi şuna geldik. E üzeri x şurasını 1 bölü e üzeri x çarparsam e üzeri 2x artı 6 eşittir 5 üzeri e üzeri x. Sağa sola atarsam e üzeri 2x eksi 5 üzeri e üzeri x artı 6 eşittir 0'dan. Çarpanlarını ayırırsam eksi 2'ye eksi 3. E üzeri x eşittir 2. E üzeri x eşittir eksi 3. Yani 3 oluyor burası sıfırladığımız zaman. Ln'ini alırsam x eşittir ln 2. X eşittir ln 3. Bizden toplamlarını istiyor. Toplarsam çarpımı gelir o zaman. Ln 6 gelmiş. Ln'lerin toplamları, logaritmanın toplamı çarpımları arkadaşlar bu geldi. Şimdi şurayı gördüğünüz başta buranın x artı 3 olması lazım. Ln x artı 3 sıfırlayan değeri gördüm burada. Gördünüz mü? Burası asimtot. X'in eksi 3 yazmış sıfırladığı için burayı kesmeyecek hiçbir zaman. Gördüm. O zaman burası neymiş? 3'ü gördük biz. Tamam. A'yı gördüm mü? A, x'in yerine ben 1 yazdığımda 1, 3 daha 4. Burası logaritma tabi x artı 3 olacak.
1, 3 daha 4. O zaman burasını ne gördüm? 2'yi gördüm. 2 geldiği için. Tamam, o da tamam. Sonra geldim. X'in yerine 5 yazdım. 5, 3 daha 8. O zaman burası ne olur? Logaritma 2 tabanında 8, 3 olur burası da. Evet. Alt taban 3, üst taban 2, üst taban artı alt taban 2 artı 3 çarpı yükseklik 4 bölü 2'den cevabınıza gelmiş olur arkadaşlar. Bu gelmiş olur. Haydi geçmiş olsun. Soru kolay bir soruydu arkadaşlar. Saniye sürmedi. Haydi kolay gelsin.